Evet, saygıdeğer kardeşlerim, hoş geldiniz yeni videoma. Bu videoda size birkaç haber vereceğim. Rocket League'de okuduğum haberleri söyleyeceğim, anlatacağım. Bu arada yeni Batmobile serim de başlıyor. Haftaya o videolar gelecek. O videolar hazır, sıkıntı yok. Bir de ufak arada bir bilgi vereyim. Bu arada bir ödül veriyorum biliyorsunuz. Videolarda ipucu veriyorum. Geçen videoda Ali'nin videosunda, daha doğrusu ortak video yaptık Ali ile. Ali'nin videosunda tabii benim ipucuyu söyledim. Onu izleyenler direkt daha videoyu izleyemeden direkt yazdılar yoruma vesaire. Buna bir çözüm buldum kardeşlerim. Sıkıntı yok. Adaletsiz bir durum olmayacak. Videonun aralarına 3 parça halinde ipucu vereceğim. O 3 parçayı birleştiren yorum yapacak ve ilk yorum yapan da benden bir araba kazanacak veya bir hediye kazanacak. Yani arabalarım bitince DLC falan alabilirim ileride. Sıkıntı yok onda. Yani adaletli olsun istiyorum. Beni izleyenin, gerçekten beni izleyenin kazanmasını istiyorum. Yani sararak izleyenin değil, baştan sona bizim muhabbetimize dahil olan kardeşlerimizi tanımak istiyorum. Ki zaten ödül kazananları da ekleyip onlara ödüllerini teslim ediyorum veya Steam'e de ekliyorum. Evet kardeşler, bu seriden önce bu bilgileri verdikten sonra daha doğrusu yeni güncellemeden haberdar edeyim sizi. Şöyle Rocket League'in sayfasında yeni güncelleme hakkında bilgi verdi Rocket League. Şimdi arkadaşlar, kompetitif sezonu bitiyor. Ne zaman bitiyor? February, yani Şubat'ta. Kaç günümüz var? Cuma günü, haftaya Cuma günü, yani ayın birinde, Şubat ayında kompetitif sezonu bitiyor ve ödülleri geliyor. Ödüller hakkında konuşacağız. Ne demişler? Şubat ayında diyorum. Şubat ayında işte 10. sezon başlıyor. Güzel. In-game eventleri gelecek. Değişik. Friend list değişiyor. Ya bu ne demek? Cross platform parti sistemi geliyor. Yani Xbox veya PlayStation'daki arkadaşlarımız ile parti kurabileceğiz. Yani yepyeni bir friend list olacak. Benim anladığım bu. Yani Steam arayüzü olmayacak. Steam'den veya yine olur da işte bu friend list ayrı bir şey olacak ve Rocket ID'in olacak. Herkesin bir Rocket ID'si olacak. Böylelikle PlayStation'da ve Xbox'ta artık nereden oynuyorsak beraber parti kurabileceğiz. Bunu getirmişler sonunda. Zaten getireceği de belliydi. Yani cross platform ayarlarında vardı. Hani onlara karşı oynayabiliyorsan yavaş yavaş onu da getirirlerdi. Bu sezonu bekliyorlarmış. Biraz daha bug'ları çözüyorlardır. Zaten büyük ihtimalle ilk birkaç hafta bug çözerler. Yazılımcı olduğum için bu tür trikleri bilirim.
Evet, Mart ayında da, pardon Şubat, Mart, evet. Mart ayında da lisanslı Premium DLC geliyor bir tane. Yine bir güzel bir araba vesaire bir şey geliyor. Rocket 2 Pass'i de bitiyor. Rocket 3 Pass burada da şu bilgi veriyor arkadaşlar. Rocket Pass 3 geliyormuş ama daha değişik bir challenge sistem yani. Daha değişik bir sistemle hediyeler kazanacak diye anladım. Bir de evet, kompetitif sezon hediyeleri. Burada lastik verecekler belli. Lastik verecekler. Bronza bu, işte altına bu, platina bu, diamond'a bu. Yani diamond mı şampiyon mu derseniz ben diamond yine severim. İnan şunu takmam yani. Çok pembe. Daha güzel bir şey olsun. Hadi pembe olsun, daha onu geçtim. Pardon. Daha güzel bir şey olmasını isterdim açıkçası. Evet, sezon ödülleri lastikler dedik. Lastikleri burada gördüğünüz. Başka ekstra mod ödülleri de var tabi. Ha bu arada ödülleri nasıl kazanıyorsunuz? Herkes biliyordur diye umuyorum. Yani ilk defa izleyenler de o zaman açıklamış olayım. Platin 1'seniz veya daha üstüyseniz Platin 1'e kadar olan bütün hediyeleri alıyorsunuz. Diamond 1'seniz Diamond 1'e kadar olan bütün hediyeleri alıyorsunuz. Sıkıntı yok. Burada da şöyle bir ekstra bir şey vermişler. Bir in-game title kazanıyorsunuz. Yani işte Competitive'de Grand Champion olduysan o altında yazacak. Hani sezon 9 Grand Champion diye. İşte Drop Shot'ta veya Hoop Grand'de neyse yani herhangi bir modda şampiyon olduysan şöyle title'lar geliyor. Yani isminizin altında, nickinizin altında yazacağınız title'lar. Yani çok bulunacak bir şey değil. Unique title'lar bunlar. Sadece o sezona ait, yani o atıyorum kaç kişi, 10 kişi olduysa 10 kişi de olacak. Daha da kimse de olmayacak. Evet. Announcements'ları gösterdim size kardeşlerim. Şeyle hakkında bir bilgi de verdim. İpucular hakkında da bilgi verdim. Yani haftaya bambaşka bir Rocket League geliyor diyeyim size. Çünkü PlayStation'dan oynayan arkadaşımız varsa onunla da oynayabileceğiz. Aynı partiye dahil olabileceğiz. Kısacası işin rengi değişiyor kardeşler. Çünkü bu oyunu PlayStation'dan oynayıp da yani benim var mesela birkaç kişi var. O yüzden haftaya bambaşka, bir dahaki ay diyeyim daha doğrusu, Şubat ayında bambaşka bir Rocket League bizi bekliyor kardeşlerim. Başka diyeceğim bir şey var mı? Videoları devam. Rocket League harici videoları pek izlemiyorsunuz zaten.
<laughs> Onun farkındayım. Size izletmeye çalışıyorum. Yani beğendiğiniz şeyleri yüklemeye çalışıyorum. Overwatch çok beğeni geldi. Ya beğeni değil de daha doğrusu oylama sonucu Overwatch çıktı. O yüzden Overwatch videosu da gelecek. İpucular hakkında tekrar bilgi veriyorum kardeşlerim. Beni gerçekten izleyen kardeşlerime söylüyorum. Video arasında, mesela bu bir video 10 dakikalık, video arasında 3 parça random aralıklarda 3 parça ipucu vereceğim. O 3 parçayı birleştiren ve ilk yorumu yazan benden araba kazanacak. Arabam kalmadıysa da DLC kazanacak. Öyle, o yüzden kanalımı takip etmeye devam edin. Beraber güzel hem hediye kazanın hem beraber muhabbetimize bakalım, eğlenelim kardeşlerim. Başka bir diyeceğim yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.